Ee, bu noktadaki bu dayanışmayı sizlere birazcık da aslında gezerek göstermek istiyoruz. Umutcan Yeçük'le beraber oluşturulan alanları size şöyle bir anlatalım. Bakın hemen sağımızdaki bu noktada oluşturulan bir lojistik alanı var. Kendileri böyle bir isim vermişler. Lojistik alanı deniyor bu alana. Benzinleri görüyorsunuz bidon bidon. Bunun yanı sıra burada arama kurtarma çalışmalarına katılan bu anlamda uzman olduğunu bildikleri kişileri de bu noktada tutuyorlar. Ve herhangi bir yerden bir ses alındığında o enkazla gitmek üzere... Buradan yola çıkıyor arama kurtarma ekipleri. Hemen sağımızda gıda ile birlikte başlıyor. Ekmekleri görüyorsunuz poşetlerde, sütleri görüyorsunuz. Ve burada sıcak çorbalar e, her saat yenileniyor ve vatandaşlara, depremzedelere ulaştırılıyor. Kasa kasa meyveler getiriliyor, domatesleri görüyorsunuz, sular var. Bu alan bu şekilde gıda için ayrılmış bir alan. Çok temel hijyen ürünlerinde eksik var diyorduk. Kadın petleri, hasta petleri peçeteler, bebek mamaları hemen bulunduğumuz alanda oldukça fazla. Bir dayanışmayla Türkiye'nin dört bir noktasından, dört bir yanından buraya gelen tırlar Hemen bu noktada boşaltılıyor, koliler açılıyor ve alanlar oldukça sistemli bir şekilde ayrılmış durumda. Ee, her nokta ayrı ayrı hijyen ürünleri, gıda ürünleri, bakın battaniyeler hemen bu noktada umut Yütük gösteriyor şu anda eczane. ve şimdi en en kritik yere geldik aslında Namık Koçak sağlık bölümü bakın burada bir eczane var, ee, hastalar geliyor, deprem geliyor, burada ihtiyaçlarını karşılıyor, uzman bir eczacı var ve hemen burada eczaneyi atlattıktan sonra bir revir alanı görüyorsunuz şu anda o revir alanında bir deprem zedeninde bakın ilk yardımı tedavisi yapılıyor. Görüyorsunuz sizlerde hemen arkadaki bulunan alanda da görüyorsunuz bir depremzede şu anda tedavi altında. Türkiye Komünist Partisi'nden gönüllü doktorlar buraya gelmiş durumdalar. Ben enkazdan çıkan hastaları e, buraya getiriyorlar çünkü başka bir e, sağlık kuruluşu ilgilenen acil müdahale yapacak kimse yoktu biz geldiğimizde e, buraya getirdiler ve biz burada ilk müdahalelerini yaptık e, ilk acil müdahalesini yaptıktan sonra da kendi olanaklarımızla halkın olanaklarıyla beraber işte aracı olanla beraber e, hastaneye yönlendirdik buradaki herkes başka illerden gönüllü olarak buraya gelen ekip çok koordineli bir şekilde çalıştık aslında Biz tam bir sahra hastanesine döndük diyebiliriz dışarıdan gelen dayanışma malzemeleriyle beraber de bütün eksiğimizi gidermiş durumdayız. Şu an acil müdahalemiz yapacağımız her şeyimiz elimizde var bazen enkaz alanlarına çıkmamız gerekiyor. O zaman da ekipmanlarımızı alıp enkaz alanlarına çıkıyoruz bu şekilde elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz çok teşekkür ediyoruz biz de. Gerçekten çok önemli bir şey atılıyor bu noktada Namık Koçak biz buradaki turumuzu bitirdik aslında ama buradan şunu söylemek gerekiyor. Hatay'ın farklı nokta bu organizasyonun çok küçük bir kısmının bile olamadığı hiç ulaşmayan yerler gerçekten var. Buradaki görüntü Umarız ki izleyicilerimize de biraz olsun umut olmuştur.